Merhabalar efendim, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz seks öncesi hijyen. Peki seks öncesi hijyen gerçekten ne kadar önemli? Bilimsel gerçekler ve aslında kimsenin de konuşmaya cesaret edemediği detayları konuşacağız. Seks öncesi duş almadan yatağa gelen bir partner kulağa basit gelebiliyor ama bu bazı ilişkilerde her şeyin bitme sebebi olabiliyor. Seks sadece bir birleşme değil, bir temas sanatı. Birbirimize temas etmeden önce biraz temizlik iyi değil mi sizce de? Ama burada bir duş meselesinden sadece bahsetmiyorum. Seks öncesi hijyen bedene, partnerin ruhuna dokunmanın da aynı zamanda ilk adımı. Şimdi düşün, partnerin duş almadan, dişini fırçalamadan, içiniz ve terli haliyle karşınıza geliyor, size yanaşıyor. İçinizdeki o tüm arzu istekleri, çiçekleri bir anda solup gitmez mi? İşte seks öncesi hijyende sadece temiz olmak değil, arzuyu, güveni ve konforu da canlı tutmayı sağlar. Danışanlarımdan biri şöyle demişti: duş almadan gelen partnerime artık dokunmak istemiyorum. Aslında bu bir temizlik meselesi değil. Kendine saygı, partnere de saygı meselesi. Bugün seks öncesi hijyenle ilgili bilmeniz gereken her şeyi konuşacağım. Gerçekten ne kadar temiz olmak yeterli ve hijyen takıntısı da aynı zamanda cinsel hayatımızı nasıl etkiler? Vajina suyla yıkanabilir mi? Kendi kendini temizler mi? Partnerin ağız kokusu cinsel isteğinizi bastırabilir mi? Ve hijyen cinsellikte neden bu kadar önemli? Çünkü cinsellik fiziksel bir yakınlık ama aynı zamanda kokuların, dokuların, sıvıların da dansı. Vajina su sevmez, doğru, ama saygıyı çok sever. Kadın diyor ki, hocam vajinamı sabunla yıkıyorum. Sürekli akıntım var. Bunun gibi o kadar çok kadın var ki. Vajina kendi kendini temizleyen bir organ. Ona bol bol sabun, yok parfümlü mendil, yok deodorant, yok duş başlığıyla yüksek basınçla su göndermek. İnanın kendinize iyilik değil, sabotaj yapıyorsunuz. Ve bunu ben demiyorum, bunu çalışmalar diyor. Diyor ki 2022 yılında Journal of Sexual Medicine katılımcıların %68'i partnerin kişisel hijyeninin düşük olmasının cinsel isteğini doğrudan etkilediğini bildirmiş. Çok yüksek değil mi? İlişkilerde de bu böyle. Çünkü temizlik eksikse cinsel istek kayboluyor. Bir geri çekilme oluyor. Partnerden tiksinme, iğrenme davranışları olabiliyor. Sonra dersiniz ki her şey güzel gidiyordu hocam. İşte oral sekste ağzının kokusunu hissettim, soğudum.
Bir daha da hiç eskisi gibi olmadı. Çünkü güvenini kaybettin. Ağız kokusu tüm fantazilerinizi gömebilir. Oral seks belki sizin iletişiminiz için harika bir yol olabilir ama o iletişim dilinle değil ağız kokunla başlıyorsa işler sarpa sarabilir. Diş fırçalamak, dil temizlemek, ağız gargarası kullanmak artık bunların herkesin ulaşabileceği, alabileceği şeyler. Bu sadece ağız sağlığınız için değil, partnerinize de saygının göstergesi. Unutmayın, seks öncesi öpüşme isteği varsa <laughs> hijyen ilk sırada, bunu unutmayın. Kadınlar diyor ki onunla sevişmek istiyorum ama ağzı o kadar kötü kokuyor ki. Libidom <laughs> başlamadan bitiyor. Seks öncesi ne yapabilirsiniz? Aslında söyledim, ne yapmalı, ne yapmamalı. Yani genital bölgeni sabunla yaptığınız temizlik yapıyorsan sevgili genç kadın, sürekli kaşıntı, akıntı şikayetiyle gelip durursun. Aslında fazla temizlik yaptığın için vajinanın florasının mahvolmasına neden olursun. Ne yapabilirsin? Genital bölgeni suyla yıkayabilirsin. İlla bir su olacaksa ılık su olabilir ama bu sabunsuz olmalı. Çünkü flora hassas. Aşırı sabun o vajinanın asidik pH'sını bozar, enfeksiyon riskini arttırır. 2019 British Journal of Obstetric Gynecology'nin çalışması pH dengesini bozan temizlik ürünleri bakteriyel vajinoz riskini %60 arttırıyor diyor. Yani bile bile enfeksiyona lades demek, gel demek. Bir diğeri çok basit, ellerinizi yıkayın. Cinsel hastalıkların %40'ı doğrudan el temasıyla bulaşabilir. Bir diğeri ağız hijyeni. Yani dişinizi fırçalayın, gargara, dil temizliği. Bunlar ulaşabileceğiniz şeyler ki oral seks sırasında en sık bulaştırılan virüs ne biliyor musunuz? HPV. Yani rahim ağzı kanserine neden olan virüs. Şunları yapmayın. Vajinal duş yapmayın. Çünkü vajinanın doğal temizleme sistemine zarar verirsiniz. Sabun kullanmadan temizlik yapmanız mümkün. Evet, cevap bu. Ilık su, pamuklu havlu ve nazik dokunuşlarla. Ve sabun kullanmanız her zaman hijyen anlamına gelmiyor. Özellikle bu konu genital bölge için hassas. Parfümlü mendil kullanmayın. Alerjiye yol açar. Günlük pet kullanmayın. Genital bölgenin havalanmasını bozar, bakterilerin üremesi için ortam yaratır. Yani aslında fazla hijyen sorusu da hijyensizlik yaratabilir. Koku giderici spreyler kimyasal iritasyon yapar. Ortak havlu kullanımı mantarı, bakteri bulaştırır. Parfümlü ıslak mendiller yine kimyasal içerdiği için vajinayı tahriş eder. Ama ben kokuyorum diyorsan belki de aslında kokuya değil de kafandaki korkudan uzaklaşman gerekiyor. Çünkü kokudan utanmanıza gerek yok. Vajinanın kendine ait bir kokusu vardır. Erkekler seks öncesi hijyen ne yapabilir? Hijyen için ne yapabilir? Aslında genellikle atlanan ama kritik bir konu. Penis altı bölgesi, Prepisyum derisinin altı bakterilerin üremesi için çok uygun ve yetersiz temizlik yapıldığında partnerlerinde vajinal enfeksiyona yol açıyorlar. Testisleri, anüs bölgesini, tırnak içlerini dahi iyi yıkamaları gerekiyor. Erkek temiz olduğunda kadının konforunu artırmış oluyor. Tırnak arasını, testisleri, anüsü seksten önce mutlaka temizleyin. Duş alın. Partnerlerinizin hem fiziksel hem duygusal hem de psikolojik yapılarına destek olur ve ona saygı duyduğunuzu göstermiş olursunuz. Çünkü kadın diyor ki partnerim duş almadı, dokunamıyorum, dokunamam. Aslında bu cümle var ya, cinselliği bitiren ilk işaret. 2021 yakın bir çalışma İskandinav ülkelerinden hijyenine dikkat etmeyen erkeklerde partnerlerinde enfeksiyon riski %35 daha yüksek. Sevgili erkekler, eşlerinizi düşünüyorsanız temizliğinize dikkat edin. Kadın diyor ki partnerim temiz değilse, yani kadın bunu bilinçli yapmıyor, bilinçaltı otomatik kapatıyor. Vajinam istemiyor resmen diyor. Temizlik seksi öldürmüyor ama onu canlı tutar. Ama hijyen takıntısı o bir kontrol meselesi. Ona da çok takılmamak lazım. Kadın o kadar takıntılı ki duş yapmadan seks yapmam, işte günde 3 kere iç çamaşırımı değiştiririm, sabunla yıkanmalıyım, sabunla yıkamalıyım. Aslında bu hijyen ritüelleri de bazen sekse zarar verir. Bu bir ihtiyaçtan ziyade bir ritüel haline ve otokontrole dönüşmüş durumdadır. İşte hijyen takıntı haline gelirse o noktada seksteki spontanlık da ölür. Hazzınız da kaçar. Seks daha mekanik bir hale gelir. International Journal of Sexual Health'in 2020'deki çalışması işte bu hijyen obsesyonu olan kadınları anlatıyor ya da bireyleri anlatıyor. Diyor ki bunların %43'ü zaten seksten kaçıyor. Yani hijyen önemli ama hijyene tapmak da çok ayrı bir mesele. O takıntı boyutunda olmamak lazım. Ortam hijyenine de dikkat etmek lazım. Kullanılıyorsa seks oyuncaklarına da dikkat etmek lazım.